Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS Prison Life'da nasıl levye bulunur size onu göstereceğim. Uzun süre video atmadığım için sizden özür dilerim. Neyse, isterseniz başlayalım. Arkadaşlar bakın, oyuna ilk girdiğinizde şöyle bir hücrede doğacaksınız. Bu hücrede doğduğunuz zaman nasıl kaçacağım? Arkadaşlar bakın, şurayı kır diyoruz. Burayı kır dedikten sonra sağ altta crowbar yazıyor. I need crowbar. Arkadaşlar, anlamı ise bana levye gerek. O levyeyi nerede bulabilirim size onu göstereceğim. Çok basit. Yani adamlar demiş ki zor olmasın ama görünmeyen bir yere koyalım demişler. Bakın arkadaşlar, çıktıktan sonra hemen sola geliyorsunuz, hemen burada. Bakın arkadaşlar, hemen burada. Bunu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra polisin sizi görmemesi lazım. Tamam abi ya. Bir şey yok. Ben sadece normal yemeğime gidiyorum. Kaç. Arkadaşlar hemen bunu aldıktan sonra hücrenize gidin. Ya da fark etmez bir hücreye. Ben en üstten bir sağa gireceğim. Çünkü orası en lüks yer. Bakın arkadaşlar, buraya geliyorum. Sonra crowbar'ı çıkarıyorum. Kır diyorum. Buradan kırdıktan sonra hemen soldan devam ediyoruz arkadaşlar. Ben karıştırmışım. Buradan iki kere C'ye basıyoruz ve dümdüz gidiyoruz. Ama bunu yaparken polisin sizi görmemesi lazım. Yoksa hemen şuradan atlar ve silahla sizi öldürür. Arkadaşlar yakında bunun gameplay de gelecek. Yani bir 3 like gelirse. Oo, neredeyim? Ha, tamam. Arkadaşlar gameplay gelecek eğer bana 3 like gelirse. Ona göre. Yani bu crowbar artık criminal şeyde de yok. Yani criminal base'te de yok. Yani arkadaşlar bu oyun ne diyorsanız Prison Life var ya işte. Onun remastered'ı gibi düşünün. Ama daha gelişmişi. Remastered zaten gelişmiş oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım like atıp abone olmayı unutmazsınız. Başka ne diyecektim? Ha, bu ara. <laughs> Yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. İsterseniz hadi görüşürüz. Bay bay.